Bu bir ödül patlaması ses serisinin yeni sezonu. Ben Utku Vlog. Şimdi bütün ödülleri bomba gibi alıyoruz arkadaşlar. İlk önce şuradan güzel bir şekilde yüz kromo kredi, Dynamike, şuradan güç puanını alalım. Tüm savaşçılar için güç puanı ve Dynamike geliyor arkadaşlar. Güzel bir şekilde Dynamike'ı alıyoruz. Şuradan ekran görüntüsü çekeceğim arkadaşlar. Haydi diyelim arkadaşlar. Şuradan yeni bir destansı savaşçı açılıyor diyelim. Ve buradan arkadaşlar ben Stu'yu seçiyorum arkadaşlar. Şimdi şuradan on elmasımızı alalım arkadaşlar sizlerle birlikte. Altınımızı da alalım. yüz kredimizi de alalım. bin altınımızı da alalım. yüz kredimiz tekrar arkadaşlar. on elmas. Ve bin altın. Arkadaşlar şimdi şuradan açmaya başlayacağım. Ender, Ender yazdı arkadaşlar. elli altın. Şimdi Süper Ender yazdı arkadaşlar. elli güç puanı geldi arkadaşlar. Şimdi buradan yine Ender yazdı arkadaşlar. yirmi beş güç puanı geldi. Arkadaşlar pardon, yanlış yere tıkladım. Arkadaşlar destans yazdı. yüz güç puanı çıktı arkadaşlar. Şuradan da arkadaşlar yine farklı yer. Ender, Ender. Arkadaşlar yine yeni bir Ender. Arkadaşlar efsanevi yazmadı şu ana kadar. Yine Ender arkadaşlar. Enderler peşimizi bırakmadı. Destansı üç yüz altın. Arkadaşlar yine Ender. Yukarıda da var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hepsini sizin için. Arkadaşlar yine Ender. Şurada arkadaşlar dokuz yüz yirmi beş ve arkadaşlar Stu geldi. Stu geldi. Arkadaşlar şuradan ekran görüntüsü çekeceğim, pardon. Şimdi arkadaşlar gizemli bir savaşçı geliyor arkadaşlar. Buradan ben arkadaşlar Ginny'yi seçeceğim arkadaşlar. Ginny hiçbir hesabımda yok çünkü. Buradan da alalım. Ender yazdı. Evet arkadaşlar. Bu hesaptan çıkıp keskin hesabımıza girelim arkadaşlar güzel bir şekilde.
Evet arkadaşlar. Buradan arkadaşlar çok biriktirdim. Yüzümüzü alalım, kiti açıyoruz. Belki videoda kiti açabiliriz arkadaşlar. Oh gelsin, gelsin altınlar. Gelsin krediler, gelsin altınlar diyelim arkadaşlar. Yine kite non elmas altın arkadaşlar, gelsin gelsin, oh. Gelsin arkadaşlar. Bugün altın. Evet arkadaşlar, şuradan en baştan başlayalım. Ve yirmi yedinci arkadaşlar Ender yazdı. Ve güç puanı arkadaşlar, yine bir şey oldu. Süper Ender arkadaşlar. Arkadaşlar destansı kostüm gelir mi? Rozet çıktı. Penny'nin öfke rozeti. Arkadaşlar bu videoda efsanevi görür müyüz acaba? Çok merak ediyorum. Yine Ender arkadaşlar. Yine Ender. Arkadaşlar sürekli Ender çıkıyor. Arkadaşlar Enderler çıktı mı peşinizi bırakmıyor gerçekten. Şimdi arkadaşlar buradan hadi arkadaşlar yine Ender. Arkadaşlar niye Ender çıkıyor bilmiyorum. Şuradan da bugün dokuz bin dokuz oldum arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika. Şuradan benim benim kulübüm var. Biliyorsunuz, pardon videoyu yarıda biliyorum arkadaşlar. Bir dakika. Evet arkadaşlar, onu da kıdemli yaptık. Arkadaşlar ricamızı edelim. Rica ederim, hediyemiz olsun diyelim. Öbür hesabı geçelim arkadaşlar. Ve Hulk'a geçiyoruz arkadaşlar güzel bir şekilde. Video maksimum on dakika olur arkadaşlar. Hukuk hesabımızda arkadaşlar ben bayağı biriktirdim. Hem de bayağı arkadaşlar. Kiti açabileceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü bayağı biriktirdim. Belki e, arkadaşlar kuzenim biliyorsunuz. Poyraz Vlog arkadaşlar bu. Arkadaşlar yanlışlıkla tıkladım. Ender yazdı. Buradan aldık, buradan aldık. Evet arkadaşlar şuradan da güzel bir şekilde alalım. On elmasımızı.
Evet arkadaşlar, şuradan yüz kredi de alıyoruz arkadaşlar. Ve yıldız arkadaşlar, birazcık bağladım. Mücevher geldi arkadaşlar, mücevher geldi. Süper Ender, yine mücevher, mücevherler geliyor arkadaşlar sürekli. Arkadaşlar bu sefer altın geldi. Burada da arkadaşlar Ender, Süper Ender veriyor sürekli. Evet arkadaşlar, ya pardon, bazen oluyor öyle. Arkadaşlar, arkadaşlar gizemli yazdı bir karakter. Arkadaşlar sprey verdi, inanılmaz. Arkadaşlar gizemli yazdı en çok şu ana kadar. Arkadaşlar destansı kostüm bekliyordum. Ama yüz güç puanı dedi. Arkadaşlar hadi bir kostüm. Arkadaşlar rozetler. Arkadaşlar gizemli. Arkadaşlar şansımız yaver gitmiyor. Arkadaşlar destansı. Destansı. Destansı arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar şunu açacağım. Arkadaşlar şuradaki de alalım. Evet arkadaşlar. Öbür hesabımıza geçelim arkadaşlar. İnşallah. Arkadaşlar şuradan alalım daveti. Arkadaşlar Meg'de yokmuş arkadaşlar. Pardon. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar videonun sonuna burada son vermiş oluyoruz. Bu videolarında devamını istiyorsanız kabana, a, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlara istediğiniz oyunlardan oynamamızı, oynamak istediklerinizi yazın. Bu serinin devamını istiyorsanız beğeni butonunu güzel bir şekilde basın. Arkadaşlar videonun sonu bu kadar ve bye.